yirmi seneye yakın bir zamanın geçti Trabzon'da.
Evet, evet.
Millet hep senden razıdır.
yirmi yıl az bir zaman değil.
Ya sizi
Çok.
Evet.
hatırlayanlar yani çok methediyor ve çok yani bulunmaz bir hoca diyorlar.
Dedi, dedim belki Hasan abi
Evet, evet.
Kime sorsam yani senin desem hani hocam biraz rahatsızdı şimdi çok üzülüyor herkes.
çalışma etsek dedim dünyayı fetheder.
Evet.
Lokalda az mı vaazlarını dinlerdik hocamın?
Ee, lokalda vaaz.
Soru, soru sorardılar. Soru gelirdi.
Şeker gibi adam, şeker şeker gibi.
Nasıl cevap verirdi hocam? Hatırlıyorsunuz Trabzon'da lokalda.
Kaldırayım mı? Kaldırayım.
Trabzon'da lokalde, evet.
Evet.
Lokali beraber yapmıştık.
Ramazan'da sohbetlerinizi.
Lokali beraber yapmıştık.
Evet. Evet hocam. Değişmemişsiniz çok hocam.
Az daha kaldırayım mı?
Orada.
Ben sizi belki yirmi yirmi beş yıldır gördüğüm yok yani.
Evet.
Kaldır az daha Mahmut.
Şimdi işte rast geldi abi seyahat ayı ki.
Az daha kaldır şöyle. Kalkmak istiyor az daha. Az daha kaldır kaldır. Az daha kaldır az daha az daha. Tamam.
Niyet samimi, iş samimi.
Ha, güzel güzel. Çok güzel. Tamam. Evet. Konuşun, sohbet edin de.
Annenin ismi neydi?
He?
Annenin ismi neydi?
Emine.
Emine Hanım.
He, he, annem Emine.
Bir de Ayşe vardı, benim annemin ismi Ayşe.
Bir de Ayşe vardı annem, babamın annesi, babaannem.
Ayşe nene.
Evet.
Hatırlarsınız onu.
O çok, onu onu hatırlaman lazım hocam.
Evet.
Hatırlıyorum, evet.
Evet.
He.
O çok severdi. Gelinim derdi.
Sen hatırlıyor musun hocam? Almanya'ya gittin geldin. Değirmendere'de bizim Şuayb vardı.
Şu ay
Gençler. He. Onu öyle arabayla geçerken durdun.
Muhtar.
Aradan yirmi sene geçmiş. on sekiz sene geçmişti. Şuayb, Şuayb gel buraya. Gel buraya Şuayb, gel buraya. <laughs> Ya Şuayb diyor arkadaş diyor buna bana nasıl diyor oradan tanıdı beni. Ben diyor tipimi değiştim. Hani Nihat hocam diyor işte yani
E, Temel Razı kaç sene sonra gördü. Hakikaten tanıdı onu.
Evet.
zaten yüzü dolgun güzelliği aynı yerindeydi ama ben diyor çocuktum büyüdüm yirmi sene geçti aradan diyor.
Ama Temel Razı'ydı bile.
Beni oradan arabadan geçecek nasıl çağırdı, tanıdı da çağırdı diyor ya.
Ama tam pantolon değil mi?
Çok güzel hocam görünüyor ya.
Evet.
Evet, evet.
Ben kız da geçen sene getirmiştim. Benim kız da gelmişti yanına. Onu da kocaya verdim.
Evet. Öyle mi?
Evlendim Ankara'ya. Ankara'da şu anda.
Ankara'da mı?
Öğretmenlik yapıyor. Bağlum'da. Keçiören'in bir semti.
Güzel.
He, öğretmenlik İmam Hatip öğretmenlik yapıyor orada.
Yok. İmam Hatip'te.
He, öğretmenlik yapıyor.
Maşallah.
Hocası da İçişleri Bakanlığı'nda çalışıyor.
Allah'ım Allah mesut bahtiyar etsin.
Amin. Allah razı olsun. Hocam Allah razı olsun.
Ey gidi günler.
Hocamın verdiği kitap bana duruyor hala. Düğünde düğün hediyesi vermiştin hocam.
Öyle mi?
Evet, kitap hediye etmiştiniz. Yani hediyelerin bir tanesi de kitapta. Hala duruyor. İsminiz orada.
Çok güzel.
Evet. Hatıra olarak saklıyoruz hocam.
Bana bana düğünde verdiğin, benim düğünde verdiğin şey
Değil mi?
derece, ısı derecesi.
Ha, termometre.
Termometre. Şey böyle bir şey felaket gibi.
Eyvallah.
Yani öyle basit bir termometre değil yani güzel felaket. Hala daha benim odamda duruyor.
Çok güzel.
Hala daha duruyor bak kaç sene geçti, kırk sene geçti aradan.
Ne günler be.
Ha.
Ne günler geçti. Evet hocam. Ne günler geçti.
Trabzon senden çok memnundu.
Evet. Evet. Herkes. Herkes.
Beni İstanbul'a gönderdin Ümraniye Numan'la beraber. Geldik Ümraniye'de okuduk. Ondan sonra hoca olduk. Gene Trabzon'a geldik. Trabzon'da bir sene kadar kaldık. Ondan sonra ben senden bir izin aldım. Hocam dedim köyde ev yapıyor ustalar dedim. Babam ev yapıyor da ustalara yardım edeceğim. Hala da o izinden ayrılmışım kursta.
Evet. Maşallah.
İyi.